Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel, çok lezzetli bir ekmek yapacağım. Tepside yapacağım. Patatesli ekmek harika oluyor. Burada 4 adet orta boy patatesimiz var. Önce bunları kaynatacağız. Şöyle çok çok ince doğruyorum ki çabuk hemen haşlansın. Patatesin haşlanmış patatesle yoğuracağım bunu. Nefis bir ekmeği oluyor. Küçük küçük parçalara ayırıyorum. Haşlanmaya bırakıyorum. Bir miktar da tuz ilave edeceğim. Haşlanmaya bırakacağım. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Patatesi doğradım, tekrar yıkadım. Ilık su aldım içerisine. Bir tatlı kaşığı da kaya tuzu ilave ettim. Şimdi ocağa götürüyorum. Patates haşlandı. Şimdi sıcak sıcak eziyorum. Biraz suyunu süzdüm. Kullanacağım ama hani ezilmez diye ayrı bir kaba biraz suyundan aldım kaseye. Bunu da tamamen bu şekilde eziyorum. Tam püre haline getiriyorum ki hamurun içinde taneli kalmasın. Ayırdığım patatesin suyunu da ilave ediyorum tekrar üzerine. Soğumasını bekliyorum. Şimdi hamurumu yoğuracağım. Patatesi tamamen ezdim. Püre haline getirdim. Biraz ılıdı patates. Patatese bir tatlı kaşığı kaya tuzu ilave etmiştim. Çok az bir tuz daha ilave edeceğim. Şimdi burada da çok az bir suyumuz var. Bunu da ilave ediyorum. Bunu karıştırıyorum. Bu ekmek çok güzel oluyor. Yani pasta gibi ye, o kadar güzel. Tamam, ılık. Şimdi ununu ilave ediyorum. Burada 6 su bardağı kadar unum var. Bir miktarını ilave ediyorum. Bir paket kuru maya.
Bir yemek kaşığı şeker. Yoğururken çok yapışkan bir hamur olduğu için elimi yağ batırarak yoğuruyorum. Şimdi önce bir karıştırıyorum. Bir miktar su alıyorum tekrar. Hamurumu yapışkan, akışkan bir kıvama getireceğim. Bir çay kaşığı tuz tekrar ilave ettim. O kadar çok yapışıyor ki mecburen yağ ilave etmem gerekiyor. Yani yağ içerisine vermiyorum yağ. Sadece elimi yağlı ıslatıyorum. Gördüğünüz gibi bu kıvamda bir hamur oluyor. Çok çok bir kaşık kadar daha alabilirim. Akışkan, bayağı bir akışkan bir hamur. Bunu normal yoğuramıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde yoğuracağım, hazırlayacağım. 5 su bardağı burada un kullandım. Bu şekilde yoğurup hazırlayacağım. Yani döve döve derler ya, aynen o şekil. Çok fazla zaten bu yoğrulmadığı için bu kadarı yeterli. Şimdi ben bu elimi hamurdan arındıracağım ve üzerini kapatacağım. Hava çok sıcak olduğu için 30 dakikada mayası gelecektir. Çünkü birazdan tepsi mayası yapacağım. Şimdi şöyle bir şeffaf poşete geçiriyorum. Kalın sarmamıza falan bir gerek yok. Üzerine de bir havlu kapatıyorum. Bekletiyorum. Hamurumuz mayalandı. Şimdi tepsi mayası için tepsiye alacağım. Maya da çok güzel mayalanmış.
Şimdi şöyle parmağımı zeytinyağına batırıyorum. Görüyorsunuz ne kadar akışkan bir hamur. Hamur şahane. Tepsinin altına yağlı kağıt kestim. Biraz da un serptim. Şimdi tepsiye alıyorum. Tamamen leğenden hamurlarımızı alıyorum. Şimdi tekrar yine şöyle parmağımı yağlıyorum. Çünkü çok yapışıyor. Şöyle biraz düzeltiyorum. Bir yarım saat kadar da tepsi mayası olacak. Fırını 50 derecede ısıttım. Fırına yerleştireceğim. Hamur tepsi mayasını aldı. Şimdi üzerine hafif bir un serpiyorum. 200 derecede ısıttım. Fırını sıcak fırına veriyorum. Çok güzel bir hamur oldu, köpük gibi. Ekmeğimiz balon gibi kabardı. Ekmek pişti. Gayet de güzel oldu. Birazcık şöyle ılısın, hemen dilimleyeceğim. Ekmeğimizin altı da üstü kadar güzel pişti. Ekmek biraz ılıdı. Şimdi kesiyorum. Bu kadar yumuşak bir ekmek olamaz. Pamuk gibi, o kadar güzel bir ekmek ki. Resmen pamuk. Şimdi şöyle bir kesiyorum. Aslında bir gün bekletsek iyi olur ama biz hemen bunu tüketmek istiyoruz sıcak sıcak.
Görüyorsunuz. Ekmeğin güzelliği. Harika. Çok güzel bir ekmek oldu. Ekşi mayalı ekmek gibi göz göz. Ekmeğimiz yumuşacık bir ekmek oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.